Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Böyle basket savaşını seçtik. Şöyle oyna dedik. Evet, oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk Brawl Stars videomuzu yapıyoruz. İkisi üçü de gelecek. Yani bir sürü Brawl Stars videosu gelir umarım. Tabi beğeni gelirse olur. Ama beğeni gelmezse maalesef <clears throat> hiç bu tarz videolardan gelmez. Evet, şöyle yeniden doğduk. Zehirleyen karakterler beni gıcık ediyor ama bizim takımda olunca çok güzel oluyorlar. Neden alamıyorum topu? Heh. Bazen şunlar tutmuyor. Evet, yaptım. Adım da Pro Kıvılcım görüyorsunuz. Bazen oralardayken tutam tutturamıyorum. Hep yanlış yere ulti atıyorum ya. Atsana adam. Evet, çok iyi gidiyoruz. Kesin alacağız maçı. Maçı aldık aldık. Derken öldüm. Neyse, şöyle yeniden doğduk. Şöyle koltuğu alırım umarım. Alamayabilirim. Aldım. Kaçmak için atladığımı söyleyebilirim. Ve öldüm. Kaçtım. Ultimi boşa attım. Ve yine öldüm. Yani ne oluyorsa olsun öldüm. Tamam. Aldım topu. Gideceğim. Kale, yani kale dediğim de pota. Hadi. Ya hayır. Daha gidecek sandım. Ve gol ve basket attım. Maç bitti. Kazandık. Easy peasy. Çok kolaydı. <laughs> Gözünü tıklıyor. Evet, şöyle yine oyun geldi. Şöyle. O güçlü karakterler. Hero hep karşıma çıkıyor. Veya takım arkadaşım oluyor. Hero hep oyunda oluyor. Ama arkadaşım değil, bir şeyim değil. Bir sürü Hero adlı biri, biri var. Nedense. Ünlü bir admış. Ünlü değil, ünsüz değil. Yani ünsüz bence. Ama şöyle tekrar umarım birazdan tekrar doğabiliriz. Biraz iyi oynuyormuş Hero ya. Yani. Ama çok değil yani. Ben orada birazcık kötü oynadım sadece yani. Yani şey, ben öldüm diye daha doğmadım sandım yani. <laughs> Ya çok güzel oynuyormuş. Üf, İtiraf ediyorum, çok güzel oynuyor, tamam. Adam hava atmaya çalışıyor sadece. Oyun oynamaya çalışmıyor. Yanlışlıkla attım. Tamam at abi, at at at. Hadi. At. Ya. Şöyle bazen tutmuyor ya basketler. Beni gıcık ediyor. Ve yine öldüm. Ne oluyorsa olsun öldüm. Ultimi de boşa attım kurtulacağım diye ama yine öldüm. Şu oyuna yeni gerekten gelen karakterlerin hiçbiri artık sevmiyorum. Çok çok kötü berbat karakterler geliyor. Ve öldük. Hadi Pro Papa. Hadi Pro Papa. Hadi Bro. <laughs> Hadi Pro Papa. Hadi. Evet, yes Pro Papa. Aferin. Şu basket atınca onlardan başlamasını hiç sevmiyorum. Yani biz basket attık. Bizden başlasın. Değil mi? Pro Papa'ya attım. Güzel basket atıyor. Umarım. Ya ne zaman doğacağım ben? At. Evet. Hayır ya. Hayır. Atamazsın onu. Atamazsın. Alamadı ha. Ve kazandık. Turda kazandık zaten. Şöyle şöyle. Evet. Bir kere daha oynayalım. Bam bam. Ya iki ne? Bir tanesi benim, bir tanesi de saçma sapan biri işte. Üç, dört, altı. Üç, dört, altı. Çok güzel saydım. Bir, iki, üç, dört, altı. Skyline ya. Skyline ne? Saçma sapan adlar koyuyorlar, deli ediyorlar beni. <laughs> Saçma sapan adlar koyuyorlar hep. Saçma sapan ad koyunca ne oluyor? Onu bir söyleyeyim ya. <clears throat> Hadi at. At şunu Frank. Ve yaptı. <clears throat> Üçlük attı. Ben neredeyim? Gale'de de bir üfledi. Hepsini öldürdü. Yani sadece Mina da güzel karaktermiş ya. Hayır. Neyse. Daha arkadalar. Hiç atamam. Keşke almasaydım.
Yeneceğiz. Bu maç bizim. Hayır. Hayır. Yes. Yes. Çok pis kurtuldum. Böyle Colette mi olur ya? Karakter, ay kostümü saçma sapan ama çok güzel de görünüyor. Colette sataşmayın diyecektim. Yürüyüşü çok gerçekçi değil mi Mina'nın? Ben uzaktan vuran karakterde yakından vuran karakter alınca böyle gidiyorum gidiyorum gidiyorum, onlar da beni öldürüyor o zaman kadar. Böyle inadına inadına gidiyorum. Şimdi de aa, kaybettik. Neden öyle oldu?
This is so lame.
Neden öyle oldu ya? Neyse arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzu, yani bugünkü videomuzu sonuna erdik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarınız ve beğeni ve abonelerinizi de belirtin. Hoşçakalın.